Hocam, Yüce Allah'ın her şeye gücü yettiği halde meleklere neden ihtiyaç duymaktadır? Bugünkü bürokrasiyle bir bağlantısı var mıdır? Bu sözünü ettiğimiz dinler, yani Yahudi türevi dinleri, Hristiyanlık da dahil, Müslümanlık da dahil, unutma ki monarşiyle birlikte doğmuş e, inanç sistemleri, monarşinin ideolojik payandası olarak ortaya çıkmış sistemler. Monarşinin temel özelliği ise bir emir verici merkez e, baş vardır. Bir de onun kolu ayağı niteliğinde olan elçileri vardır. Çeşitli şehirlere elçiler gönderir. Melek kelimesi İbranice'de elçi anlamına gelir. Ee, kurdukları tanrı konsepti, tek tanrı konsepti bir monarşi şeyidir, e, mecazıdır. Bir monarkın, hükümdarın özellikleriyle donatılmış bir masal varlığıdır Tanrı. Bugünün dünyasında artık işlememesinin de temel sebebi budur. Çünkü bugün alışık olduğumuz dünya düzeni ve o düzenin problemleri, o düzenin çıkmazları, o düzenin ahlaki ikilemleri, bir kral, onun habercileri ve az çok özerk bir şekilde yaşayan yerel cemaatler şeklindeki eski dünyadan farklı bir dünya. Ve o dünyanın tanrısı bugünün dünyasında artık bir anlam ifade etmiyor. Ve ancak zorla ve tehditle ayakta tutulabiliyor.